Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Almanya'da koronavirüsünden ölenlerin sayısı beş bin üç yüzü aştı. Robert Koch Enstitüsü tarafından yapılan açıklamaya göre düne göre virüsten ölenlerin sayısı iki yüz yirmi arttı. Virüs bulaşan insan sayısı da iki bin üç yüz artışla yüz elli bine yükseldi. Almanya'da yapılan bir araştırma, korona krizinde uygulanan izolasyon önlemlerinin toplumdaki sosyal eşitsizliği daha da pekiştirdiğini ortaya koydu. Federal Nüfus Araştırmaları Enstitüsü'nün yaptığı araştırmaya göre karantina şartlarında özellikle çocuklu aileler arasında imkanlar bakımından oldukça büyük farklılıklar gözleniyor. Verilere göre Almanya'da her üç aileden birinin bir bahçeye erişimi bulunmuyor. Özellikle büyük şehirlerde ve yoğun nüfuslu endüstri bölgelerinde yaşayanlar genellikle oldukça küçük dairelerde kalıyor ve bu ailelerin doğaya, park ya da ormanlara erişim imkanları oldukça sınırlı. Deutsche Welle'ye göre B I P'ten araştırmacı Inga Lass, çocuklu ailelerin yüzde otuzundan fazlasının bahçesi bulunmayan çok katlı evlerde ya da apartmanlarda, yüzde iki nokta beşinin de bahçesi bulunmayan müstakil evlerde yaşadığını belirtiyor. Dünyadaki bir milyar altı yüz milyon Müslüman için Ramazan ayı bugün korona salgını gölgesinde başladı. Salgın nedeniyle ay boyunca birçok ülkede camiler kapalı kalacak ve Ramazan ayı geleneği toplu halde iftar yapılamayacak. Birçok Müslüman ülkede koronavirüs nedeniyle getirilen kısıtlamalar ve sokağa çıkma yasakları Ramazan ayı sonuna kadar uzatıldı. Ancak uyarılara rağmen Bangladeş, Pakistan ve Endonezya gibi ülkelerde muhafazakarlar ve din adamları sosyal mesafe kısıtlamalarına karşı çıkıyor ve yasaklara rağmen camilerde ibadet edeceklerini söylüyor. Dünya Sağlık Örgütü Ramazan etkinliklerinin salgının daha fazla yayılmasının önlenmesi için durdurulması çağrısında bulundu ve büyük dini toplantılar yapılmaması konusunda uyardı.
Türkiye'de de Ramazan ayına koronavirüs salgını damga vurdu. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, maalesef koronavirüs salgını sebebiyle bu kutlu misafiri bu yıl sadece evlerimizde ağırlayacağız, dedi. Çin'in Wuhan vilayetinde ortaya çıkan koronavirüs bütün dünyaya yayılarak şu ana dek yüz doksan bin civarında can aldı. Dünya çapında iki nokta yedi milyon kişiye virüs bulaştığı tespit edildi. bir milyon altı yüz bin hane korona krizi nedeniyle kirasını ödemedi. Korona krizi çok sayıda kiracı için finansal bir yük haline geliyor. Bir araştırma sonucuna göre giderek daha fazla kiracı Alman kirasını ödeyemiyor. Anket şirketi Civey tarafından yapılan araştırmaya göre Nisan ayında kiracıların yüzde altı nokta dokuzu ödeme yükümlülüklerini yerine getirmedi. Braunschweiger Zeitung'un haberine göre ankete katılanların yüzde on yedi nokta altısı gelecekte kiralarını ödeyip ödeyemeyeceklerini bilmediklerini söyledi. Korona krizi nedeniyle Alman hükümeti tarafından alınan karara göre bir Nisan otuz Eylül tarihleri arasında parasal sıkıntı nedeniyle kirasını ödeyemeyen kiracılar evden atılamayacak. İ A B Araştırma Enstitüsü tarafından yapılan araştırmaya göre koronavirüsünün sebep olduğu kriz sonucu işsizlerin sayısı önümüzdeki birkaç ay içinde yüzde otuz artışla üç milyonu aşacak. Nürnberg'de yayınlanan raporda kısa süreli çalışan emekçi sayısının da iki buçuk milyona çıkmasının beklendiği belirtildi. İ A B Analiz Şefi Enzo Weber, Wirtschaftswoche'ye yaptığı açıklamada gelecek aylar çok sıkıntılı olacak dedi. İşler kötü giderse iki bin yirmide işsizlik rakamları geçici olarak üç milyonu geçebilir. Almanya İş Ajansı Başkanı Detlef Scheele, Mart ayının sonunda yaptığı açıklamada özellikle konaklama ve perakende sektörlerinde işsizliğin önemli ölçüde artacağı uyarısı yapmıştı. Uluslararası Para Fonu da Nisan ayı ortasında çalışır durumda olan emekçilerin yüzde üç nokta dokuzunun işsiz kalabileceğini açıkladı. Diğer büyük Euro ülkelerinde daha da dramatik gelişmelerin yaşanabileceğine dikkat çeken I M F tahminlerine göre Fransa'da işsizlik oranı yüzde ona, İtalya'da yüzde on üçe ve İspanya'da yüzde yirmiye yükselebilir. Hessen'de ilk öğretim okulları kapalı kalacak. Kassel'deki İdare Mahkemesi korona salgını nedeniyle Hessen'deki dördüncü sınıf öğrenciler için zorunlu eğitimi geçici olarak askıya aldı. Böylece ilkokullar gelecek hafta kapalı kalacak. Hessen'de dördüncü sınıf öğrencilerinin yirmi yedi Nisan Pazartesi günü ders başı yapması planı geçici olarak iptal edildi. Mahkemenin kararına rağmen ebeveynler çocuklarını okula gönderip göndermeme hakkına sahip mi?
Hayır. Hessen İdare Mahkemesi'nden bir hakim Hessischer Rundfunk tarafından sorulan soruya ilk öğretim okulları esas itibariyle kapalı cevabını verdi. Hessen'in okulları önümüzdeki aylarda öğretmen sıkıntısı çekecek. Kültür Bakanı Alexander Lorz, Cuma günü yaptığı açıklamada korona krizi nedeniyle öğretmenlerin yaklaşık yüzde yirmisinin derslere giremeyeceğini söyledi. Daha önce hastalığı olan ya da hastalığı olan insanlarla yaşayan altmış yaşın üzerindeki tüm öğretmenler salgının sonuna kadar gelecek öğretim yılında da okula dönemeyecek. Nisan iki bin yirmiye kadarki hava durumuna baktığımızda son derece güneşli ve kemik gibi kuru bir bahar yaşadık. Şimdiye kadar neşeli Nisan havası yerine neredeyse sadece güneş vardı. Günlerce astronomik denilebilecek seviyede on üç ila on dört saat süresince güneşli bir hava vardı. Ve şu ana kadar yağmurun hiçbir şansı yoktu. Bazı yerlerde bir damla yağmur düşmedi. yirmi, yirmi bir ve yirmi dokuz Mart, on üç ve on sekiz Nisan haricindeki o da birazcık olmak üzere yağmur yağmadı. Cuma günü hava yine güneşli, kuru ve sıcaklık on dokuz ile yirmi beş derece arasında. Hafta sonu yer yer bulutlu, kuru ve hava sıcaklığı on beş ile yirmi üç derece arasında olacak. Değerli dinleyiciler, bugünkü haberimizle koronalı bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize sağlık ve sevgi dolu bir hafta sonu dileriz. Merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.
Şair ve yazar Gülsüm Cengiz'in radyomuz için yazdığı bir makaleyi sizinle paylaşacağım. Sevgili Talat, merhaba. Dünyanın, ülkelerimizin, insanlığın içinden geçtiği bu sıkıntılı günlerde başka bir coğrafyada sizi düşünen, anımsayan bir dostun olduğunu bilmek güç veriyor insana. Ne yazık ki ölen insan sayısı gün geçtikçe artıyor ve insan yaşamları yalnızca bir sayı olarak ifade ediliyor. O sayının ardında görünmeyense yaşamıyla, umutlarıyla, öyküleriyle bir insan. Hükümetlerin tutumu, yaşlıların ve virüse direnemeyecek koşullarda yaşayan yoksulların gözden çıkarılmış olması, işçilerin önlemsiz biçimde çalıştırılarak açlık ya da virüs ikileminde bırakılması kabul edilebilir bir durum değil kuşkusuz.
Öte yandan tuzu kuru varlıklıların ve orta sınıfın evde kalma sürecini tatil olarak algılayıp ellerindeki şarap kadehleriyle sosyal paylaşım sitelerinde fotoğraflar paylaşması ise durumun bir başka boyutu. Kaygı, kuşku ve güvensizlik sarmışken her yanı, bahar olanca güzelliğiyle ve görkemiyle hükmünü sürüyor. Yemyeşil çimenler fışkırıyor, çiçekler özgürce gelişip serpiliyor. Sular arınıp temizleniyor. Yunus sürüleri İstanbul Boğazı'nda kıyılara kadar sokuluyor. Doğa kendini onarıyor. Dilerim insanlar bu dünyayı öteki canlılarla paylaştığımızın, paylaşmamız gerektiğinin ayrımına varmış olarak çıkarlar evlerinden. İnsanların virüs korkusuyla kapandıkları evlerin dört duvarları kim bilir hangi öykülere tanıklık ediyor. Bilinen bir İstanbul masalı geliyor aklıma sık sık. Yılan sokmasın diye denizin ortasına yapılan kız kulesine kapatılan prensesin tedirginliği içinde geçiyor günler. Dışarıda evlere giren her şeye kuşkuyla bakılıyor. Gönüllü ya da zorunlu özgürlüğü kısıtlanan insanlar yaşamın değerini, üretkenliğini, paylaşımın ve dayanışmanın önemini fark ediyorlar. Kapitalist sistemin dayattığı tüketim alışkanlıklarına, yaşam biçimine karşı doğal yaşama, sadeliğe özlem duyanların sayısı artıyor. Biliyorum, bu sıkıntılı günler geçip gidecek ama insanlığı ekonomik ve toplumsal açıdan pek çok sorun bekliyor. Buna karşın karamsar ya da umutsuz değilim. Çünkü güneş her sabah yeniden doğar. Karanlık aydınlığa, kış bahara, acılar sevince dönüşür. Nerede olursak olalım, sorunlarımız ne olursa olsun, umut hep vardır. Almanya'dan, Kassel'den bana ulaşan sesin bu düşüncemi haklı kılıyor. Umudumu çoğaltıyor. Ben de Nazım Hikmet Usta gibi umut insanda diyenlerdenim. Evet, umut insanda. İnsanların daha güzel bir dünya kurmak için yaşamı savunma imecesinde birleştirdiği ellerindedir. Bizlere düşen de şiirlerimizle, resimlerimizle, ezgilerimizle, kitaplarımızla yaşamı güzelleştirmek ve umudu çoğaltmaktır. Dostluğuna teşekkür ediyorum. İstanbul'dan sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Ben de sana teşekkür ediyorum sevgili Gülsüm Cengiz.